Merhaba arkadaşlar. İşte doğal kas gelişimimizi sağlayacak sempatik sinir sistemlerimizi harekete geçirerek 200'e yakın hormonun patlamasıyla ve ATP'lerin patlamasıyla birlikte doğal kas gelişimini ve aynı anda yağ yakımını gerçekleştirebileceğimiz kendi doğal hormonlarınızla herhangi bir ilaca, takviyeye gerek kalmadan doğal beslenme yöntemiyle birlikte yapabileceğimiz sempatik sistem antrenmanlar. İşte parkurumuz hazır durumda arkadaşlar. Yaklaşık bir 13-14 hareketli sempatik sistem gerçek güç antrenmanını uygulayacağız ve sizlerle beraber hareketine başlıyoruz. İşte halat bunu 30 tekrar, 40 tekrar, 50 tekrar uygulayabilirsiniz. Tabii ki çalışma sistemlerini yine değiştirerek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sert, seri şekilde dizler hafif kırık olacak ve neticede halatı salladık, bitirdik ve hızla hemen diğer hareketimize geçiyoruz. 10 tekrar, 15 tekrar fark etmez arkadaşlar. Sempatik sistem antrenmanlardır ve bu sayede vücudumuzun kendi doğal hormonlarını patlatıyor ve yine ATP'leri patlatarak müthiş bir gelişim sağlıyoruz. Aynı zamanda yağ yakımı. İşte üçüncü hareket lastik çevirme. Devam. Yapmaya gelmedik. Sonra hocam nasıl yaptın o kasları? Hocam bu yağsız seviyeye nasıl geldi? İşte arkadaşlar. Ve yine top atış, squat. 10 tekrar. Peş peşine arkadaşlar hareketler. Evet. Ve teker. Bakın. Nefes alışverişlerim derinleşmeye başladı. Bu da demek oluyor ki sempatik sistemler devreye girdi. Ve vücudumdaki 200'e yakın hormonu patlattı arkadaşlar. Ve yine ATP'leri de aynı şekilde patlattı. Ve devam ediyor. Ve full body halat. Evet arkadaşlar. Full body halatla seri hızlı. Ah. Ah.
Ve şu an göğüs. Seri hızlı. Yavaş yok. Ve yine full body halatta yüksek şınav. Ve arkadaşlar şu an terlemeye başladım bile. Devam. Durmak yok. Zumba. 0, 2, 3. Ve barfix. Ve yine son üç harekete giriyoruz. Lunge. Evet. İşte bu. Lunge yürüyüş. Arkadaşlar yürüyerek de yapabilirsiniz. Durarak da. İşte bu. Ve peşine yine bunu 10 tekrar yapabilirsiniz. De 15 squat. Ve kalflar için arkadaşlar. Kalf. Ve yine 20 kilo bu. Kulvar çevirme. Evet. Son. Evet. Ve ilk turumuz bitti. Böyle yaklaşık 3 veya 4 tur atacağız arkadaşlar. Mikrofon düşmüş. Ve devam. Durmak yok.
Bakın nabzım nasıl yükseldi. Terlemeye başladım. Vücudumdaki 200'e yakın hormon devreye girdi. Ve yine doğal, define, parçalı ve damarlı, güçlü, performanslı ve kondisyonlu kas oluşumuna başladık. Müthiş bir yağ yakımıyla beraber. Devam. Durmak yok. Arkadaşlar bakın size anlattığım gibi full body halatıyla beraber evinizde siz de dirençlere eşdeğer, yani kilo dirençlerine eşdeğer şekilde antrenmanları sempatik sistem uygulayarak müthiş bir gelişim sağlayabiliyorsunuz. Evet. Devam. Peşim için arkadaşlar. Böyle. Fitness'taki gibi bir hareketi yap. Peşine 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika muhabbet, telefon. Öyle spor mu olur ya? Nedir ya? Kendinizi kandırıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Nasıl terlemeye başladım bu soğukta. Evet. Devam. Ve yine peşine sempatik sistem, halat, omuz. Ha? Ve yine göğüs. Ha? Seni hızlı sert peş peşe. Durmak yok. Ve şınav. Full body halatta arkadaşlar.
10 tane yeter. Arkadaşlar, sempatik sistemler bizim iyileştirici merkezlerimiz. Müthiş şekilde vücudumuzu destekleyerek ve yine hormonlar ve ATP'leri patlatarak kas sistemi, bağışıklık sistemi ve tüm vücudumuzdaki yağlardan aldığı enerjiyi kullanarak vücudumuzu destekliyor. Her şekilde arkadaşlar. Evet. Devam. Evet. Durmak yok. Ha! Yaklaşık toplamda 26 hareket oldu. Ve squat. Kolay kolay hasta olmayacaksınız arkadaşlar. Sempatik sistemleri devreye soktukça vücudunuzun kas sistemi ve bağışıklık sistemi müthiş şekilde güçlenecek. Hastalıklara karşı dayanıklı hale geleceksiniz. İşte kalp. Yine gördüğünüz gibi. Ve yine Bulgar çevirme. Bakın nasıl terledim arkadaşlar. İşte gerçek spor. Sporun büyüsü burada. Daha fitnessçi bir hareketi bitirmez. Ters. Ah! İşte benim ilacım bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Full body ile yine antrenman ve parkur. Üçü de yapacağız. Ve devam. Durmak yok. Siz de durmayın arkadaşlar. Üçteyiz. Geliyor.
İşte arkadaşlar, fitness sporu pasif spordur. Bizim antrenmanlarımıza benzemez. Bizimki aktif spor. Gerçek anlamda sempatik sistem antrenmanlardır. Herkes evinde yatarken sizin bu tip çalışmalarla beraber gücünüze güç, kondisyonunuza kondisyon, eforunuza efor katarsınız. Ve yağlarınızdan rahatlıkla kurtulursunuz. Bunlar demir adam antrenmanları arkadaşlar. Sempatik sistem vücudun doğal savaşçı sistemi. Milyarlarca gladyatör savaşçı seninle birlikte savaşıyorlar. Evet, işte nabız çok yükseldi ama devam. Evet. Evet. Bunu da yapıyoruz. Ve full body ile omuz. Seri hızlı hareketler. Yüksek streslerle. Oh! Ve yine göğüs. Evet arkadaşlar, işte ben bu vücudu nasıl yapıyorum? İlaç mı kullanıyorum? Görüyorsunuz. Evet. İşte benim ilacım bu antrenmanlar. Sempatik sistem antrenmanlar. Evet. Sıçrama. İşte bunlar normal fitnessçiler yapamaz. Kusarlar. Başları döner. Mideleri bulanır, şekerleri düşer. Peş peşine. Bunlar gerçek müsabık antrenmanları arkadaşlar. Demir gibi olursunuz.
Üçüncü tur işte. Ve yorulduk artık. İşte ter. Gördüğünüz gibi. Gerçek ter. Gerçek spor. Max. Evet. Bir de hareket arasında barfix çekmek çok ama çok zordur. Oh! Her hareket gücünüz biraz daha düşer. Evet. Üçüncü tur sol lunge. Evet. Squat. Peş peşe arkadaşlar. Dinlenmek yok. Turlar bittiğinde dinleneceksiniz. Hepsi bittiğinde. Bu bizim işte savaşçı sinir sistemi merkezimiz olan sempatik sinir sistemi merkezlerimizi, yani milyarlarca gladyatör sinir nöronunu harekete geçirerek vücuttaki 200'e yakın doğal hormonun patlaması ve yine nabız atım sayısı, yani kalp atışımızın yükselmesiyle birlikte nefes alışverişlerinin derinleşmesi ve kandaki oksijen oranının en üst seviyelere çıkmasıyla beraber vücutta müthiş bir ATP yakımı söz konusu. Bunlar neydi? Adenozin trifosfatlar. Bunlar bizim vücudumuzun nükleer enerjisi. Bunlar olmazsa hücre yenilenmez, hücre bölünmez, hücre çoğalmaz. Ve DNA, RNA'ya kopyalanarak, yani genetik bağışıklık sistemi ve kas sistemimize entegre edilemez. Onun için ana enerji kaynağımız işte bu ATP'ler. Ve yine aynı anda vücutta sempatik sistemler devreye girdiğinde direkt olarak onlara daha önceden hazırlanmış olan yağ depolarına saldırır ve bunları enerji olarak kullanır. Bu yağ depoları sempatik sinir sistemi merkezlerimiz için depolanıyor arkadaşlar. Neden? Hayatın konfor alanındayken, biz rahattayken, vücudumuz sıkışmadığında, yorulmadığında ve hayati bir tehlikeye düşmediğinde Yediklerimizi, içtiklerimizi sindir, dinlen moduyla parasempatik sinir sistemi merkezleri sürekli olarak depolamaya başlar. Bu depolamanın nedeni sempatik sinir sistemlerine ihtiyaç duyulduğu anda bunları, yani depolanan yağları enerji olarak kullanabilmesi için. Ve yine sempatikler zaten bunları kullanıyor. Ama iç organların, kalbin çalışması ve tüm yaşam düzenini işte sağlamak için enerji kaynağı olarak kullanıyor. Fakat fazlası ilk önce karaciğerde, daha sonra tüm vücutta depolanmaya devam ediyor. Biz hayatın içerisinde konfor alanındayken eğer kalkıp kendimizi yormaz, vücudumuzu sıkıştırmaz, tükenişlere giderek sempatik sistem antrenman yapmazsak bu yağ depolarına ulaşamıyoruz arkadaşlar. Öyle yok kalori açığı, yok işte şunu yiyeyim bunu yiyeyim, yok arkadaşlar. Kalori açığıyla verilen kilo sağlıksızdır. Hormonlarınızla vücudunuzu destekleyemezsiniz. ATP'leri yeterince patlatamazsınız.